Online satış mağazası Beard Market, Chico T V Türk kanalları ve G S L Göçmenlik Hukuk Bürosu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız on sekiz Kasım iki bin yirmi bir Perşembe tarihli haber bültenimiz başlıyor. Adem Somyürek pandemi tasarısına red oyu atacağını açıkladı. Görevden alınan eski İşçi Partisi milletvekili Adem Somyürek, Andrews hükümetinin önerdiği tasarının Victoria parlamentosundan geçmesini engellemekle tehdit etti. Bir haber kanalındaki köşe yazısında Somyürek, önerilen pandemi tasarısının hükümete gereğinden fazla güç verdiğine inandığını ve bunu desteklemeyeceğini belirtti. Konuya ilişkin düşüncelerini dile getiren Somyürek, Andrews kabinesinin bir üyesi olmaya devam etseydim, bu yasa tasarısının kötü bir fikir olduğunu ve hükümete gereğinden fazla yetki verdiğini söylerdim ifadelerinde bulundu. Adem Somyürek, geçen yıl usulsüz üye alımı iddiaları nedeniyle İşçi Partisi'nden ihraç edildikten sonra bağımsız olarak eyalet parlamentosunda görev yapıyor. Victoria kısıtlamalarda sona geliyor. Victoria hükümeti eyalet genelinde yüzde doksan çift doz aşılanma oranını geçmesinin ardından tam doz aşılanmış kişiler için gece yarısından itibaren bir dizi covid on dokuz kısıtlamasını hafifletecek. Eyalet Başbakanı Daniel Andrews kısıtlamaların Perşembe yirmi üç elli dokuzdan itibaren hafifleyeceğini ve mekanlar için daha fazla kural ile sınırın artık söz konusu olmayacağını belirtti. Andrews konuya ilişkin ne üst sınır ne de yeniden kapanma gibi bir endişeye artık gerek yok. Farklı alanlarda kaç kişinin olabileceği konusuna dair daha fazla kural da koymayacağız açıklamalarında bulundu. Morrison'dan protestoculara tepki. Başbakan Morrison, Melbourne sokaklarını dolduran protestoculara büyük tepki gösterdi. Binlerce kişi cumartesi günü Victoria hükümetinin önerdiği pandemi yasa tasarısına tepki göstermek amacıyla tasarıyı iptal et yazılarının yanı sıra başbakana hakaret içeren pankartlar ve sloganlar ile yürüyüş yapmıştı. Ayrıca protestocuların arasında dar ağacı maketiyle yürüyüş yapan bir kişi de rahatsız edici görüntülerin oluşmasına sebep olmuştu. Beş günlük sessizliğini Perşembe günü bozan Morrison, böyle bir protestoyu hiçbir aklın desteklemeyeceğini ve Avustralya içerisinde bu tarz yaklaşımların bir yeri olmadığını belirtti. Toplumun barışçıl yapısını zedeleyecek bu tür yaklaşımlara hükümet olarak tolerans gösterilmeyeceğini de ifade etti. Noel eğlencesi yarım kalabilir. Eyalet sağlık görevlileri Güney Avustralya'daki aileleriyle yeniden bir araya gelmeyi uman Sydney ve Melbourne'den binlerce kişinin Noel planlarını iptal etme ihtimali olan verileri yeniden incelediklerini duyurdu. Güney Avustralya hükümeti yeni covid on dokuz önlemleri kapsamında hem topluluk içi bulaş riskiyle mücadele eden hem de aşılama oranı yüzde seksenin altında olan eyaletlerden gelen herkesin varıştan sonraki yedi gün boyunca karantinada kalması gerektiğini açıkladı. Resmi rakamlara göre Avustralya'nın en büyük iki şehrindeki iki yerel bölge bu hedeflerin altında bulunuyor. Aldi'den iki ürün için geri çağırma kararı. Aldi, hamile kadınlarda hastalığa yol açabilecek şüpheli bir hastalık nedeniyle iki peynir ürünü için acil bir ulusal geri çağırma duyurusu yayınladı.
Perşembe günü popüler süpermarket zinciri Snickers Market'te görülen şüpheli bir listeria enfeksiyonu nedeniyle Little Pickers Cube Tasty Cheese and Mini Crackers ile Little Pickers Cube Tasty Cheese and Pretzels isimli ürünlerini geri çağırdığını duyurdu. Yeni Zelanda ve Avustralya Yiyecek Standartları Kurumu peynirin ülke genelindeki Aldi mağazalarında satıldığını ve geri çağırmanın üç Şubat iki bin yirmi ikiye kadar son tüketim tarihi olan tüm ürünler için geçerli olduğunu açıkladı. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları yedi lira seksen dokuz kuruştan, yetmiş üç Amerikan sentinden ve altmış dört euro sentten işlem gördü. Başkentlerde yarın günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra yirmi, Sydney yirmi sekiz, Melbourne on sekiz, Adelaide yirmi iki, Brisbane yirmi dokuz, Perth yirmi beş, Darwin otuz beş, Hobart on yedi derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.